Tören düzenleyerek gözyaşı topladılar. Toplanan gözyaşlarını, koklayıp tadarak sınıflara ayırdılar. İnanılmaz ama gerçek. Antik Mısır'da gözyaşı, sıradan bir duygusal tepki olarak görülmezdi. Aksine, insanın özünün dışa vuran kimyasal bir yansıması olduğuna inanılırdı. Rahipler için bir damla gözyaşı, insanın içindeki gerçeği ortaya çıkaran önemli bir işaretti. Onlara göre, bir insanı tanımak için yıllarca beklemene gerek yok. Gözünden düşen bir damla gözyaşı her şeyi söyler. Bu inanç nedeniyle rahipler, toplumun her sınıfından insanları, köylüler, askerler, zanaatkarlar, soylular, köleler, rahipler, yazmanlar gibi farklı gruplardan seçerek, gözyaşlarını toplayıp karşılaştırdı ve kayıt altına alındı. Bu döneme ait birkaç papirüste, gözyaşı tasvirleri ve tuzluluk oranı, koku, tat gibi karşılaştırmaları içeren bilgiler yer alır. Rahipler şu sorunun cevabını arıyordu: acı aynı mıdır? Bir kral ağladığında dökülen gözyaşı ile bir kölenin gözyaşı aynı mı? Amaçları, insan özünün kimyası ile gözyaşının kimyası arasında bağlantı kurmaktı. Peki bu tuhaf deney nasıl yapıldı? Antik Mısır'da rahipler, gözyaşı toplamak için, göz kaşığı denilen, küçük gümüş kaşıklar kullanıyordu. Bu kaşıkların ucu göz pınarına denk gelecek şekilde özel olarak eğimli yapılmıştı. İnsanı ağlatmak için ise, derin kayıpları hatırlatan duygusal sorular, yoğun tütsü dumanı, soğan buharı, dini ilahiler, korku uyandıran tapınak atmosferi kullanılıyordu. Amaç, gözyaşının en saf haline ulaşmaktı. Bazı papirüslerde açıkça şu ifade geçiyor: rahip, damlayı dilinin ucuna değdirdi. Bizler için bu durum rahatsız edici olabilir belki, ama Antik Mısır dünyasında, beden sıvılarını tatmak, tıbbi bir değerlendirme yöntemi olarak kabul edilirdi. Amaç kimyasal ayrımı test etmekti. Gözyaşının tadına göre yapılan yorumlar şöyleydi: tuzluluk, sıradan halkta daha yüksek oranda bulunur. Acılık, hasta veya günahkar kabul edilenlerde daha belirgin. Tatlılık, soylu sınıfta daha fazla olduğu not edilmiş. Metalimsi tat, askerlerde veya ağır işte çalışanlarda daha yüksek oranda var. Elbette bunlar bilimsel değildi, tamamen o dönemin inanç sistemine ve sembolik düşünce yapısına göre yorumlardı. Papirüslerde ilginç bir bilgi daha göze çarpıyor. Mısırlılar gözyaşını yalnızca tat üzerinden değil, koku üzerinden de değerlendirmişti. Evet, yanlış duymadınız. Papirüste geçen ifade, kötülük taşıyan gözyaşı ağır kokar şeklindedir. Bu, antik dünyanın en sıra dışı ölçütlerinden biri olarak kabul edilir.
Deneyin sonucuna gelirsek, modern bilime göre sonuç, tamamen yanlış, tamamen hurafedir. Ama Antik Mısır'ın dünyasına göre, son derece mantıklı bir sonuca ulaşmışlardı. Her sınıfın gözyaşı farklıdır. İnsanın özü, gözyaşının tadına ve kokusuna yansır. Bu yüzden Mısır medeniyetinde gözyaşı, mahkemelerde, günah çıkarmada, kralın sadakat testlerinde, kutsal ritüellerde, mumyalama törenlerinde kullanılan, gizemli bir işaret haline geldi. Antik Mısır'ın gözyaşı takıntısı, bugün hala tam olarak çözülemeyen, tuhaf ve karanlık bir ritüel geleneği olarak tarihteki yerini koruyor. Kanalıma abone olmayı ve içeriklerimi beğenip paylaşarak bize destek olmayı unutmayın lütfen.